Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Celaleyn tefsiri çalışmaya devam ediyoruz. 29. sayfada Bakara suresinin 191. Ayeti kerimesine gelmiştik. وَقْتُلُوهُمْ haythu saqiftumuhum. Evet, onları yakaladığınız yerde öldürün. Burada saqiftumuhum için bakın mana nedir diyor. Vecettumuhum, onları bulduğunuz yerde saqiftumuhum. Ve ehricuhum min haythu ehracukum. Sizi çıkarttıkları yerden siz de onları çıkartın. Ey min Mekke'te, Mekke'den çıkarın. Vakat feale bihim zalike, bunu yaptı veya bunu fuile diye bakın meçhul okuyalım. Bu onlara yapılmıştı. Zalike ne zaman yapılmıştı? Amel fethi. Evet, fetih senesinde yapılmıştı. Vel fitnetu, fitne, yani diyor ki eşşirku, şirk minhum, evet onlardan gelen fitne veya şirk eşeddu, daha büyüktür, daha şiddetlidir. Azamı, bakın daha büyüktür. Minel katli, öldürmeden daha büyüktür. Lehum, onlar için fil haremi, haremde, evil ihram veya ihramlıyken, ellezî ista'zamtumuhu, yani sizin de saygı duyduğunuz, hürmet ettiğiniz o haremde ve ihramda. Ve la tukatiluhum, onlarla savaşmayın. İndel mescidil haram, mescid-i haram yanında. Ey fil harem, haremde. Hatta taki yukatilukum fihi, onlar da orada sizinle savaşmasınlar. Fe in katelukum fihi, bakın fihi ayette geçmiyor. Tabi bunlar aradaki ifadeler hepsi tefsirdir. Eğer onlar sizinle savaşırlarsa orada fektuluhum, siz de onlarla savaşın, fihi orada. Ve fi kıraati bila elif fil ef'ali selase, yani üç fiilde de, yani burada tukatilu, burada yukatilu, burada katelu, yani bu üç fiilde de elifsiz de gelmiş diyor. Yani böyle de okunmuş. Nasıl? Vela bakın taktulu, yine şurada hatta yaktulu, burada da katelu şeklinde. Kedalike bunun gibi el katl vel ihrac, evet bu şekilde kedalike cezaul kafirin. Kafirlerin cezası bu şekildedir.
192. ayet-i kerime fe in intehev, fe in intehev. Evet, son verirlerse, anil küfri yani inkara, küfre son verirlerse ve eslemu ve Müslüman olurlarsa fe innallâhe gafurun lehum. Muhakkak ki Allah onları bağışlayıcıdır. Rahimun bihim, onlara merhamet edicidir. Ve katiluhum hatta la tekune. Onlarla savaşın ki olmasın, kalmasın. Tucedu. Buradaki la tekune diyor? Tucedu. Yani bulunmasın. Fitne. Evet, fitne olmasın. Yani şirk kalmasın. Yine ve yekune dinu ve din olsun. Din burada ne manasındadır diyor? El ibadet. Yani ibadet, kulluk. Lillahi. Allah'a ait olsun. Vahdehu, yalnızca. La yu'bedu sivahu. Yani ondan başkasına ibadet edilmesin. Fe inin tehev. Eğer son verirlerse, hani şirki, şirke son verirlerse fela ta'tedu aleyhim. Onlara karşı yani haddi aşmayın. Delle ala hâzâ, ki buna delalet etti. Fela udvane. Düşmanlık yoktur. Fela udvane i'tidae bi katlin ev gayrihi. Yani öldürerek veya başka bir şekilde onlara karşı haddi aşma yoktur. İlla ale zalimin. Evet, zalimler dışında. Ve men inteha feleyse bi zalim. Çünkü onu yani şirki bitirenler, buna son verenler o zalim değildir. Fela udvane aleyhi. Dolayısıyla ona karşı haddi aşmak, düşmanlık etmek yoktur. Eşşehrul haram. Haram ay. Bakın 194. ayet-i kerime. El muharrem yani haram kılınan ay. Mukabile bişşehril haram. Haram aya mukabildir. Haram aya karşılıktır. Fekullema katelukum fihi. Her ne vakit, her ne zaman o ayda sizinle savaşırlarsa faktuluhum fi mislihi. Evet, yani onun gibi siz de onlarla savaşın. Burada reddun lil istizamil müslimine zalik. Buna bir ne vardır? Red yani bir cevap niteliğindedir. Listizamil müslimin, Müslümanların onu yüceltmesi. Zalike bu vel hurumat, bu haramlar, hürmetler yani haram kılınan mekanlar, haram kılınan aylar. Bu cem'u hürmet, bu hürmetin çoğuludur. Ma yecibu ihtiramuhu, yani haramlığı gerekli olan şeyler demek. Kısasun, karşılıklıdır.
Ey yaktassu bimisliha iza untuhiket. Yani untuhiket nedir? Çiğnenmek demek. Çiğnendiği zaman misliyle karşılığı verilir. Yani onlar haram ayı çiğnerse siz de ne yaparsınız? Çiğnemiş olacaksınız. Femen i'teda aleykum, kim sizden haddi aşarsa bil kıtali fil harami evil ihrami evil şehril haram, yani haram ayda savaşarak veya ihramlıyken savaşarak, ev şehril haram veya işte o harem, haram ay değil de bakın bu harem mekan mı oldu? Yani Kabe'nin çevresi, harem kılınan bölge. Harem kılınan bölgede savaşarak veya ihramlıyken savaşarak veya haram ayda savaşarak haddi aşarsa fe'atedu aleyhi, evet, fe'atedu aleyhi, siz de haddi aşın, bimisli ma'teda aleykum, size haddi aşması gibi. Evet, semma mukabeletu itida. Bunun karşılığında ne getirdi? İtida getirdi. Yani işte onların haddi aşması gibi siz de haddi aşın diyerek li şebehiha, o benzediği için bil mukabilihi bihi bi fis sure, yani suret olarak, yani biçim olarak birbirine benzediği için. Çünkü haram ayda savaşmak, haram ayda savaşmak. Vettekullah, Allah'tan korkun, fil intisari ve terkil itidai. Evet, burada yani ondan yardım dilemede ve onlara karşı işte haddi aşmayı terk etmede Allah'tan sakının. Ve alemu, bilin ki ennallâhe me'al müttekîn, Allah takva sahipleriyle beraberdir. Bil avni, yani yardım, destek ile ve nasri, ve yardım ile. 195. Ayet-i kerime. Ve enfiku fi sebilillah. Allah yolunda infak edin. Evet, taatihi bil cihad ve gayrihi. Yani işte cihat ile ona itaat uğrunda ve gayrihi ve başka amellerde itaat için onu infak edin. Ve la tulgu bi eydikum, kendi ellerinizle atmayın. Ey enfusekum vel ba zaide. Burada eydikum diyor, nefisler manasındadır. Kendinizi atmayın. Ve buradaki bi de zaidedir diyor. Ziyade gelmiş. İle tehlike. Tehlikeye atmayın kendinizi. El helak, yani helake atmayın. Bil imsaki anin nefakati fil cihadi. Cihat için infakı tutarak, yani vermeyerek. Ev terkihi, veya onu terk ederek, o infakı terk ederek veya cihadı terk ederek kendinizi tehlikeye atmayın.
Li'ennehu, çünkü o terk, yani işte cihadı veya infakı terk etmek, yukavvi el aduve aleykum. Düşmanı size karşı güçlendirir. Ve ahsinu, ihsan edin, iyilik edin. Bin nefakati, yani infak ile ve gayriha ve diğer işte sadaka vesaire ile iyilik edin. İnnallaha yuhibbul muhsinin. Allah ihsan edenleri sever. Ey yusibuhum. Yani onları mükafatlandırır. 196. ayet-i kerime ve etimmul hacce vel umrete lillah. Evet, Allah için hac ve umreyi tamamlayın. Edduhuma bi hukukihima. Yani onları hakkıyla yerine getirin, eda edin. Fe in uhsirtum, eğer kuşatılırsanız, muni'tum an itmamiha bi adu. Evet, yani o hac ve umre yapmaktan düşman tarafından onları tamamlamaktan men edildiyseniz, femesteysere, kolay geleni, teyessere, bakın isteysere, teyessere aynı kolay geleni, minel hedi, kurbandan kolay geleni, aleykum, yani size kolay geleni, ve huve şatun, ki o da bir koçtur, yani bir koyundur. Onu gönderin. Bakın eğer hacdan veya umreden düşman tarafından men edilmişseniz, engellenmişseniz, o hac ve umre için, yani hac için yani ayırdığınız kurbanı gönderin. Ve la tahliku ru'usekum, ve başlarınızı tıraş etmeyin. Ey yani la tetehallelu, ihramdan çıkmayın. Bu başlarınızı tıraş etmeyin. Ne demek? La tetehallelu, ihramdan çıkmayın. Bu tetehallelu ihramdan çıkmamak. Tehallele yetehallelu. Hatta ne zamana kadar? Hatta yeblugel hedyu, o kurbanlık ulaşıncaya kadar. El mezkur, o yukarıda bahsedilen kurbanlık. Nereye? Hatta yeblugel hedyu mahille, yerine ulaşıncaya kadar. Haythu yahillu zebhuhu, yani kesildiği yer. Ve huve mekanul ihsar inde Şafii. Şafii'ye göre bu kesme yeri düşman tarafından kuşatılan yerdir. Yani müminlerin engellendiği yerdir. Feyezbehu fihi, orada keser bi niyeti tehallül. Yani ihramdan çıkma niyetiyle. Ve yuferriku, ne yapar onu? Burada ferraka yuferriku dağıtmak manasına gelmiş. Evet, onu dağıtır ala mesakinihi. O kurban kestiği yerin yoksullarına dağıtır. Ve yahliku bihi, ve orada Ne yapar? Tıraş olur. Yahsulut tehallül. Burada yahlikuyu ayrı okuyoruz. Bakın ve yahliku tıraş olur ve bihi orada yahsulut tehallül ihramdan çıkma gerçekleşmiş olur. Femen kâne minkum meridan, sizden kim hasta olursa ev bihi eden min ra'sihi veya o tıraş olacağı bakın kafasında bir eziyet, bir işte hastalık, bir ağrı vesaire yani olursa ke kımılin, bu kımıl bir baştaki bir hastalık, hani bitlenme gibi bir hastalık ve suda ve baş ağrısı vesaire yani tıraşı engelleyecek bir şey olursa fehalaka fil ihram ve ihramlı iken yani tıraş olmak zorunda kalırsa fe fidyetun aleyhi, ona fidye gerekir. Min sıyamin, oruçtan bir fidye gerekir. Ne kadar? Thelâthetu eyyam, 3 gün. Ev sadaka veya sadaka gerekir. Sadakatun bi thelâtheti esu. Burada evet esu min galip kutil beledi ala sitteti mesakin. Yani 6 yoksula yetecek kadar o beldenin yani o anki yaşanılan yerin kut yani günlük azığı, günlük azığından 3 sağ. 3 sağ dedi yani 3 çanak diyelim. Ne yapması gerek? Sadaka vermesi gerekir. Ev nusuk veya nusuk gerekir. Yani zebhu şatin, bir koyun kesmesi gerekir, bir kurban kesmesi gerekir. Ve ev lit tahyir. Buradaki ev tahyir içindir. Yani tercih içindir. İster onu yapar, ister bunu yapar. Ve ulhika bihi, buna katıldı, dahil edildi. Men halaka li gayri uzrin. Özürsüz olarak tıraş olan kimse de buna dahil edildi. Li'ennehu evla bil kefareti. Çünkü bu kefarete uygundur. Ve keza yine men istemta'a işte bi gayril halqi, yani tıraş dışında mesela neyden kullanan kettibi, yani güzel koku kullanan ve lübsi, elbise giyen ki ihram dışında bir şey giymemesi gerektiği halde giyen ve duhni yağ kullanan yani saçını yağlayan vesaire li udrin ev gayrihi, özürlü veya özürsüz bunları kullanan da bu kapsama girdi. Fe emintum, güvende olduğunuz zaman, elle aduve yani düşmandan güvende olduğu zaman bi en zehebe düşmanın gitmesiyle ev lem yekun veya lem yekun yani düşman olmadığı zaman femen temette'a kim temettu yaparsa istemte'a bakın temettu yaparsa bil umreti umreyle evet. Ey bi sebebi feraghihi minha, yani ondan işte onu bitirmesi sebebiyle bi mahzuratil ihram, ihramın mahzuratları, yani ihramın yasaklarının bitmesi sebebiyle ilel hacci, hacca kadar, ey ilel ihrami bihi, yani tekrar ihrama işte girinceye kadar bi en yekune ahreme biha fi eşhurihi, yani o hac aylarında ihramlı olmasıyla. Femesteysere, o zaman yine kolayına gelen, teyessere kolayına gelen minel hedi, bir kurban gerekir. Aleyhi ona ve huve şatun, o da bir yezbehuha, keseceği bir koçtur veya koyundur. Ba'del ihrami bihi, ihramdan sonra. Vel efdalu, en uygun olanı, en iyi olanı ne zamandır? Yevmen nahir, nahir günü, yani kurban günü kesmesidir. Femen lem yecid, kim bulamazsa el hediye, o kurbanı li fıkdihi, yani olmaması nedeniyle, ev fıkdi semenihi veya işte parası, değil mi? Onun ücreti olmaması nedeniyle o zaman fesiyam yani oruç gerekir. Ey fe aleyhi siyamun, yani ona oruç tutması gerekir. Ne kadar? Evet, fesiyam selaseti eyyam, 3 gün fil hacci, yani hacda 3 gün. Ey fi halil ihram, yani ihramlı haldeyken bihi. Feyecibu hine izin, o zaman gerekir en evet yuhrime, ihramlı olması kable sabi, 7. günden önce min zilhicce, zilhicce ayının. Vel eftal, eftal olan ise kable sadis, 6'dan önce, 6. günden öncedir. Li keraheti savmi yevmi Arafat. Evet, Arafe gününün orucunun keraheti nedeniyle. Ve la yecuzu savmuha, ki onun oruç tutması caiz olmaz. Eyyamet teşrik, teşrik günlerinde. Ala esahhi kavley eş-Şafii, yani Şafii'nin iki görüşünden en sahih olanına göre. Ve seb'atun izâ raca'tum, ve döndüğünüz zaman da 7 gün daha tutmanız gerekir. Ey ila vatanikum, vatanınıza döndüğünüz zaman. Mekke ev gayriha, Mekke veya başka bir yer. Ve kıyle denildi ki izâ feragtum min a'malil hacci, yani hac amellerinizi bitirdiğiniz zaman. Ve fihi, burada iltifatun anil gaybeti, yani gayb zamirinden muhatap zamirine geçti. Çünkü raca'tum diyerek muhataba seslenmiş oldu. Tilke aşaratun kamile. Evet, bunlar tam 10 gündür.
Cümletü tekit, tekit cümlesi lima kableha. Öncesinin tekididir burası diyor. Evet, zalike bu yani el hükmü, zalikel hükmü bu hüküm, el mezkur zikredilen bu hüküm, min vücubil hediyi, kurbanın işte vücubu hakkında, ev sıyam veya orucun vücubu yani gerekliliği hakkında, alamen temette'a, temettu hacı yapan için, limen lem yekun ehluhu hadırıl mescidil haram. Ehli mescid-i haramda bulunmayanlar içindir. Ey bi en lem yekunu ala dune merhaleteyni minel haram inde Şafii. Yani Şafii'ye göre Mescid-i Haram'dan iki merhale uzaklıkta bulunanlar içindir. Yani iki merhale, iki işte seferilik mesafesi kadar uzakta olanlar içindir. Veya iki seferlik mesafesi kadar içeride olmayanlar içindir. Yani içeride derken Kabe'nin çevresinde. Fe in kâne, eğer böyleyse fela deme aleyhi, o zaman ona kurban gerekmez. Dem ne? Bakın kan akıtmak. Ve la sıyam, ve ona oruç da gerekmez. Ve in temette'a, eğer umre temettu yaparsa, temettu hacı, fe aleyhi, ona gerekir dalike bu. Ve huve ehadu veçeyni inde Şafii. Bu Şafii'nin iki görüşünden biridir. Ve thani la, ikincisinde ise gerek yoktur demiş. Vel ehlu, ayetteki yekun ehluhu derken oradaki ehlu kinayetun anin nefsi. Yani kişinin kendisinden kinayedir. Ve ulhika bil mütemetti fîmâ zükire bis sünnetil karin. Karin kıran haccı demek. Yani kıran haccının sünnetinde zikredilen hususlar mütemetti, temettu yapan kimsenin durumu oraya da dahil edildi. Ve huve, o nedir? O karin haccı, yani kıran haccı. Men ehreme, ihrama giren kimsedir. Yani bu kıran haccını yapan bil umreti, umre ile vel haccı me'an ve hacla beraber. Yani hem umre hem hac için birlikte ihrama giren kimsenin yaptığına biz ne diyoruz? Kıran haccı diyoruz. O haccı yapana da karin deniliyor. Ev yedhulel hacce aleyha kablet tavaf. Veya tavaftan önce hac için umreye, ihrama giren kimsedir. Vettekullah, Allah'tan sakının, korkun. Fîmâ ye'murukum bihi, size emrettiği şeylerde ve yenhâkum anhu, ve sizi yasakladığı şeylerde ve alemu ennallaha şedîdül ikab, bilin ki Allah ikabı, cezası şiddetli olandır. Limen hâlefehu, kendisine karşı gelene dedi. Ve burada sayfa bitti. Gelecek bölümde inşallah diğer sayfayla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.